Ne var, ne oluyor?
Müjdeme bir öpücük isterim Alev.
Ne müjdesi?
Üçümüze de hediye aldı baban.
Bil bakalım ne?
Son model birer spor araba.
Hayır. Fırtına gibisinden üç kısrak İngiltere'den getirttim.
Tam 2 milyon lira.
Çok para değil mi?
Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Koşularda bir sürü at yarışı budalasının parasını bize taşıyacak kısraklarım. Büyük planlarım var.
Sen bir dehasın baba.
Yakışıklılığı da caba.
Kıskanıyorum seni Tülin.
Niye?
Babam gibi müthiş bir erkeği sevdiğin için.
Aa, beni ölçü alırsan yalnız kalırsın Alev. Çünkü baban kadar zeki ve güçlü bir ikinci erkek ne doğdu?
Ne doğacak?
<laughs> Hadi çocuklar hazırlanın, Veli Efendi'ye atları görmeye gidiyoruz. Ne o, hayrola bu kadar çabuk? Müneccimler mi söyledi yoksa?
Getirttiğiniz atları duyduk. İlk resmi çekmek, ilk haberi vermek istedik gazeteci olarak.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şu gazetedeki senin Hazret değil mi?
Ta kendisi. Ünlü iş adamlarından Kenan Bey, kızı Alev ve genç karısı Tülin ve kendisi için İngiltere'den 2 milyon liraya 3 at getirtti. Söylentilere göre yakışıklı milyoner gazino ve kumar sahalarından sonra yarış alanlarında da bir kraliyet sağlayacaktır. Galiba biz de savaşı yeşil çuhadan önce yeşil sahada açacağız Kral Hazretlerine.
Tamam evlat. Eski jokeylerden Kovboy Niyazi var. En kesif tüyodan en hardallı dopinge kadar at davasının kitabını yazacak bir hergeledir. Dediğim gibi işte.
Dediğini yaparsam kovarlar beni Hıfzı Baba.
Ha?
35.000 peşin, 50 de sonra.
Oh, 85 bin mi?
Çalıştır saksıyı da kurtul at teziği kazmaktan.
Tamam be baba, 85 bini atın feriştahı olsa kaplumbağalara nalını toplatırım evelallah.
Atların en uyuzuna da kanat takacaksın ama.
Tamam abi, benim ilaçladığım atlar terssiz olur. Koşu ne zaman?
Pazara.
Normali sizin düşündüğünüz gibi. Esasında büyük oynamamak lazım.
Seyretmiyorsun Alev.
Bizimkileri bekliyorum. Babamın atları dururken eşek yarışına göz yoramam.
Büyük konuşuyorsunuz hanımefendi.
Bir itirazınız mı var beyefendi?
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Hayret doğrusu. Atla topa güvenilmez.
Atların sahibi babamsa iş değişir.
Beyefendi herhalde hiç anlamıyor atlardan.
Hah, baba, beyefendi bizim atları küçümsüyor. Ata güvenilmezmiş.
Herkesin fikrine saygım vardır. Galiba beyefendi saçmaladı.
Koşularda boş laf yerine parayla konuşulur beyefendi. Atınıza karşı açıktan da oynayabiliriz.
Gazi koşusunu kimseye kaptırmayacağıma eminim delikanlı. Kendi atıma 20 bin liralık oynadım.
Ben de Serap'a 50.000.
Serap koşudaki en şanssız at.
Bütün parayı kaldırmak için sürpriz oynamalı.
Sizinki sürpriz filan değil, çılgınlık.
Yarıştan anlayanlar Serap'a araba beygiri diyorlar.
Ben de anlamayan biri olarak sizinle 50.000 lira açıktan oynayabilirim.
Deli doktoru olsaydım beyaz gömlek giydirirdim size. Ama kumarbaz olduğum için kabul ediyorum.
Seni şimdiden tebrik ederim baba.
Küçük hanım, denizi görmeden paçayı sıvamayın. Kıymetli buseniz bedavaya gidebilir.
Biz kazanacağımızdan eminiz.
Ya bizim araba beygiri kazanırsa, babanız gibi aynı şekilde bir buseyle mükafatlandırılabilir miyim?
Olabilir. Ama Serap kazanmayacağına göre yalnız hayal edersiniz öpücüğü.
Ha, beyefendi, iddiaya girdikse paralar peşin konur.
Ha? Yanımda yok maalesef.
Olmadığına emindim zaten.
Neden?
Olsaydı cesaret edemeyeceğiniz için.
Yani iddianız kaldı.
Yo, hayır. Muhasebecim neredeyse gelir. Aşağıda gişede meşgul de.
Hıfzı baba. O iş tamamdır.
Kenan Bey ayvayı yedi demektir Hıfzı Baba, hadi.
Bana 50.000 lira ver.
Kusura bakmayın beyefendi ama siz ona buna borç diye para dağıtıyorsunuz, bendeniz toparlayamıyorum.
Borç değil, beyefendinin hazinesine yem olsun diye iddiaya girdik.
Beyefendi sizinle mi iddiaya girdi? Hayret!
Hayret edeceğine cesaretinden ötürü tebrik et beyefendiyi.
Babamla şaka olmaz. Hele kumar üzerine.
Çünkü benle oynayanın canı yanar.
Kenan'a kumarbazların kralı derler.
Her krallığın da bir sonu olduğunu yazar tarih kitapları.
Hey çocuklar, yarış başlıyor! Çok heyecanlandım.
Beyefendi, gördüğünüz gibi paralar burada, çantada emrinizdedir. Özür dilerim, yalnız 50.000 lirası tabii.
Daldınız, yoksa kaybedeceğiniz parayı mı düşünüyorsunuz?
Hayır, sizi nerede öpeceğimi.
Ah, herhalde rüyanızda. Yaşasın! <laughs> Bizimki başta fırladı.
Otur Alev, şüphen mi vardı yoksa?
Yoktu tabii baba. Bakın, bizimki en başta gidiyor.
Sonuncu gelmesine mani değil.
Yılın en iddialı kupası büyük bir heyecan kasırgası içinde sürüyor. Gazi Kupası'na favori gösterilen Kenan İltan'ın milyonluk Alev'i en önde.
Yarışı biraz izlerseniz acımak için erken olduğunu görürsünüz.
Ha? Hadi aslanım!
Serap arayı iyice kapıyor beyefendi.
Teşekkür ederim, istemem. Ne dersiniz?
Nasıl olsa birinci gelecek, atı boşuna zorluyor.
Serap beklenmedik bir atakla yılın, hatta yılların en büyük sürprizini yapmak üzere. Arayı kapıyor, hadi, kapıyor, hadi. Tufan da geçti, ışığı geçti. Şimdi yarışın favorisi Alev'le çekişiyorlar. Ona da yaklaşıyor. Bir boy kaldı, yarım boy, Serap kanatlandı.
Davut, sersem herif, kamçıla şunu, kamçıla!
Mühim olan at beyefendi, kamçı değil.
Bizimki atların en şahanesi.
Yarışı kaybettikten sonra.
Artık cehennemi bir çekişme başladı Alev'le Serap arasında.
Hayır, olamaz.
Alev'in jokeyi Davut bütün uzmanlığını kullanıyor.
Alev geçilemez. Bir iş var bunda. Gebertmeli, gebertmeli seni, gebertmeli!
Son bir atak, Serap birinci olarak bitirdi. İkinci Alev, arkadan Kara Duman.
Bütün biletim Alev'eydi. Olur şey değil.
Yandık. Serap ne para verir?
Oynayan enayi varsa verir tabii.
Buyurun. Sizin hepsi.
Hayır, akıllıyım beyefendi. Kumar talih değil, akıl oyunudur.
50.000 lira. İyi para.
Bahiste kazandığımın yanında hiç kalır.
Milyonun üzerinde para kaldırdınız Ali Bey.
Onu bildiğimiz için çantayla geldik ya ya.
Parayı almıyor musunuz?
Muhasebecim alır.
Delisiniz siz! Dağ başlarına gelinir mi ufak bir öpücük için?
Öpücüğün değeri büyükse dünyanın öbür ucuna bile gidilir.
Alay edilmekten hoşlanmam.
Ben de etmekten.
50.000 babamdan, milyonun üstünde de bahisten kazandınız. Yetmedi mi?
<laughs> Benim için sizi öpmek daha büyük kazanç.
Demek dudaklarıma milyonun üstünde değer veriyorsunuz.
Aslında beni ilgilendiren dudaklarınız. Değil. Şımarıklığınıza ufak bir ders vermek.
Bitti mi? Gidebilir miyim?
Borcunuzu ödediğinize göre gidebilirim.
Hey! Durun!
Evet.
Beni dağ başlarında mı bırakacaksınız?
Hayır, buyurun. Hem neden bu kadar heyecanlısınız?
Bilmiyorum, çok şaşkınım.
Neden?
Hayatta ilk kaybım bu, belki ondan.
Kumarda hayatlarını kaybedenler var. Onların yanında bir öpücük ufak bir kayıp sayılır. Ama benle öpüşmek size ölümden de çirkin bir etki yarattıysa o başka.
Sadece korkuttu.
Neden?
Bir erkeği ilk defa hissettiğim için.
Yani size dokunan ilk erkek miyim yoksa?
Herhalde yani. Hem de fena halde başımı döndürdünüz.
Siz de benim ilk öptüğüm kızsınız.
İlk mi?
Kızlara ayıracak pek vaktim olmadı da.
Kimsiniz siz? Ne biçim insansınız?
Henüz ben de bilmiyorum. Belki dünyadan uzak bir bilim adamı. Belki bir deli. Ya da hayata 30 yaşında doğmuş bir budala. Belki de sizden intikam almayı düşünen bir şeytan.
Ne olursanız olun, babam gibi bir imparatoru bile şaşırtan, onu ilk aşan erkeksiniz nazarımda.
Kimdir bu adam öğrenin.
Emredersiniz Kenan Bey.